Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda şöyle misler gibi bir sultani bezelye yemeği yapacağız. Tam mevsimi arkadaşlar, pazarda taze taze boy göstermeye başladılar. Burada benim 1 kilo bezelyem var. Ayıkladım, yıkadım, sularını da bir güzel süzdürdüm. 3 adet domatesim var, kabuklarını soydum. 2 adet yeşil biberim, içinin çekirdeklerini temizledim. 1 adet kuru soğan ve 7 diş de sarımsağım var. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Yemeklik doğruyoruz soğanlarımızı. Biberlerimizi de çok öyle küçük küçük doğramaya gerek yok. Tenceremize biberli soğanı doğradım. Şimdi üzerine zeytinyağı ilave ediyorum. Yani varsa elinizde zeytinyağı ile yapın, çok daha güzel olur. Yarım çay bardağından belki bir tık fazla olmuştur. Şimdi ocağa götürüp tenceremin altını yakacağım. Soğan ve biber çok güzel sotelendi. Şimdi biraz salça ilave edeceğim. Yarım tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı da biber salçası ilave ettim. Salçamızın kokusu çıksın, biraz kavrulsun. Salçamız, soğanımız kavrulurken ben domatesleri doğrayacağım.
Şimdi domateslerimizle birlikte de biraz pişsin, hafif yumuşasın. Sonra baharatlarımı ilave edeceğim. 2 çay kaşığı tuz koydum. Yine 2 çay kaşığı toz biber. 1 çay kaşığına yakın karabiber. Ve çay kaşığının ucuyla da kimyon ilave ettim. Sarımsaklarımızı da doğradık arkadaşlar. Şimdi bezelyelerini ilave edeceğim. Şimdi tenceremizin kapağını kapatacağım. Şöyle bir 6-7 dakika sebze suyunu bırakana kadar pişireceğim. Daha sonra su ilavesi yapacağım arkadaşlar.
2 bardak 200 milimlik bardak ile su koydum. Bu bezelye tane bezelyeye göre biraz daha geç piştiği için bu kadar su koydum. Pişene kadar zaten bu suyun büyük bir bölümünü de çekmiş olacak. Şimdi artık tenceremin kapağını kapatıp yemeğimi pişirmeye bırakacağım. Çok güzel pişti. Şimdi artık altını kapatıyorum. Bir saatten fazla sürdü pişmesi. İyice bezelyenin tadına bakın, yumuşaksa kapatın altını, yemeğiniz pişmiş demektir. Yemeğimizin servisini de yaptım. Çok güzel, mis gibi bir sultani bezelye yaptık bugün. Hakikaten de mis gibi koktu. Şimdi pazarlarda tam zamanı, dediğim gibi alın yapın arkadaşlar. Gayet güzel bir yemek oluyor. Tam bahar yemeği. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik artık. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.